Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok çirkin bir hadiseye şahit olduk.
Tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara.
İstanbul'da meydana gelen bir adli vakanın tüm detayları ayrıntılarıyla ortaya çıkmasına rağmen olabilecek en hukuksuz, en çirkin ve en ucuz şekilde sözde devletin partilerine komplo kurduğu iftirasıyla milletin kürsüsünden istismar edilmesini öncelikle şiddetle kınadığımı buradan ifade etmek istiyorum.
Şimdi bizi bu kurşun mu korkutacak?
Sayın Akşener'e seslenmek istiyorum. Hanımefendi, senin partinin camının kırılmasıyla milletimizin ve tüm Türk milliyetçilerinin, ülkücülerin kalbinde yaşattığı Ömer Halis Demir'in ya da Recep Haşatlı'nın ne alakası var?
Söyleyin, Ömer Halis Demir korktu mu? Söyleyin, Recep Haşatlılar öldü mü?
Sen kimsin, Recep Haşatlı kim? Ömer Halis Demir kim? Şehitlerimizle senin müflis siyasi manevralarının ne alakası var? Bu isimleri istismar etmeye en hafifiyle utanmıyor musun? Hangi biri için sen o zaman bir mermi edebiyatı yaptın? Yüzün kızarmıyor mu?
Tüm mermilere göğüs gerip, tüm bunlara, tüm bunlara.
P K K ile anlaşma yapmış bir siyasi organizasyonun içinde seçime giriyorsun, bir de utanmadan şehit istismarı yapıyorsun.
Yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Böyle helalleşmeye biz varız.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Senin ortağının elinde kırk bin cinayetin ve binlerce şehidin kanı var. Sen önce onun bir izahatını yap bu millete. Sen resmi olmasa da fiili olarak ortaklık yaptığın H D P'nin ya da o Yeşil Sol İttifak'ın, sadece P K K da yok orada. on iki Eylül öncesi şehit edilen binlerce ülkücünün katili senin şu anda aynı Cumhurbaşkanı adayını desteklediğin Yeşil Sol İttifak'ın içinde. Dev solcular orada, dev gençler orada, D H K P C'liler orada, TİKKO'cular orada, M K P'liler orada. Sen eğer gerçekten samimiysen onlara bir tavır koy. Benim ülkücü şehitlerin kanını elinde tutanlarla işim olmaz. Onlarla aynı Cumhurbaşkanı adayına oy vermem de çık bunları açıkla. Bak Sırrı, Sırrı Sakık ne diyor?
Altılı Masa zaman zaman bir araya geliyor, oturuyorlar, konuşuyorlar, iktidarı paylaşıyorlar, Cumhurbaşkanı yardımcılıklarını, bakanlıkları, hatta milletvekilliklerini. Ama bunu kimin sayesinde yapacaksınız? H D P. Kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir. Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük.
Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında grup kürsülerinde mermi kovanlarıyla, mafya üslubuyla racon kesmeye çalışmak Gazi Meclisimize ve meclisimizin sorumlu olduğu tek merci olan Aziz milletimize hakarettir. İfadelerin ve üslubun sahibi başta olmak üzere hepsini şehitlerimize saygılı olmaları konusunda bir kez daha uyarıyorum. Ve şehitlerimizi istismar etmekten hem ülkücü şehitlerimizi hem on beş Temmuz şehitlerimizi hem diğer terörle mücadele şehitlerimizi istismar etmekten de uzak durmalarını tavsiye ediyorum. Eğer samimilerse samimiyetlerini göstersinler.